Şu anda Kuzey Marmara Otobanı'nda Yassıören mevkindeyiz. Arnavutköy mevkindeyiz. Yaklaşık 4 saattir burada perişan vaziyetteyiz. Bütün araçlar kara saplanmış durumda. Ne bir yetkilinin ulaştığı ne bir ilgilinin aradığı bir durumdayız. Yaklaşık 3 saattir aramadığımız yer kalmadı. Herkes ilgileniyoruz cevabı vermekten başka bir cevap vermiyor. Ne Karayolları müdahale ediyor, ne Kuzey Marmara Otoyolu'nu işleten özel şirket müdahale ediyor. Durum şu anda gördüğünüz gibi arabalar neredeyse yarım metre kara saplanmış vaziyette. 4 saattir perişan vaziyetteyiz. Kimsecikler yok ortalıklarda, görün.